Parti'ye geçeyim. Ee, şimdi esasında sen geçen hafta sorduğunda ben Koray, Koray Aydın'ı bir adım daha önde görmüştüm.
Buyurun.
Ee, biraz daha eski teşkilat e, başkanlığı yaptığı için işte M H P'de sonra da İYİ Parti'de falan bilmem ne, bu e, buna dayanarak bir e, tık önde demiştim. E, ama ve lakin Müsavat Dervişoğlu kazandı. E, hatta hani belki de e, Özgür Özel gibi diyelim, yani işte Egeli başkanlar olmuş şimdi. Özgür Özel gibi zoru başardı. Ee, tabii ki Egeli bir e, genel başkanın daha olması en azından bizim İzmir, İzmirliler, Egeliler için bir artı. Ama e, İYİ Parti Müsavat Dervişoğlu'nun e, kaptanlığında e, nereye doğru gideri görmek için biraz beklemek lazım. Çünkü İYİ Parti'deki kan kaybı hala devam ediyor. Yani e, kongre oldu, seçim oldu, e, yeni, yeni bir genel başkan geldi ama o kan kaybı hala durmuyor. Hala istifalar var. Hala bir şekilde e, içi boşalıyor. İşte Müsavat Dervişoğlu'nun bu süreçte e, İYİ Parti'nin rotasını nereye doğru yönlendirecek, nereye doğru konumlandıracak? E, yani esas e, daha önce Meral Akşener'in yapmak istediği gibi merkez bir parti olmaya doğru mu götürecek, yoksa daha radikal işte M H P tabanına yönelik ya da milliyetçi tabanına yönelik radikal bir parti olmaya mı e, götürecek falan, bunların hepsini tabii ki beklemek lazım. Yani çünkü çok daha yeni, daha geçen hafta oldu kongre. E, o gidişat, o rota e, İYİ Parti'nin e, ne yapabileceğini de bize gösterecek. Yani e, merkeze doğru giderse evet bir alternatif olabilir mi AK Parti'ye, C H P'ye, M H P'ye bir alternatif olabilir mi? O, bunu göreceğiz. Ama daha radikale giderse o zaman milliyetçi tabanın e, M H P mi yoksa işte e, İYİ Parti mi ya da işte e, başka bir e, partiye mi yöneleceğini de ancak e, ilk seçimde falan hani görürüz. Ama e, ben biraz zaman tanıyorum. Yani şu anda bence Müsavat Dervişoğlu'nun yapması gereken e, kan kaybını durdurmak, yani istifaları veya işte e, kan kaybını durdurmak. E, aynı şekilde hani nasıl e, kansızlık e, olduğunda hastanede veya doktorda size kan veriyorlar, yani yeniden e, normale dönmek için e, güçlü isimlerle ya da işte partiye güç katacak isimler isimleri de partiye katarak e, o kan kaybını e, gidermesi lazım ve ondan sonra da rotayı belirlemesi lazım.
Evet, bu arada e, İYİ Parti İzmir Milletvekiliydi. İzmir e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na da adaydı Ümit Özlale. İYİ Parti'den bahsedince bu konudan bahsetmeden geçmeyelim istedim. Ümit Özlale evleniyor. E, bizim katıl, bize katıldığı yayınlarda da özellikle İstanbul medyasında ne yazık ki çok ses göremediklerini e, belirtmişti. İstanbul medyasından yine tanıdık bir isimle evleniyor. Ümit Özlale'ye de mutluluklar dilemeden geçmeyelim. Bir ara partiden istif- istifa edeceğim demişti ama zannediyorum ki etmemiş, değil mi?
Yok.
Ya da tekrar geri mi dönmüş yeni yönetimle birlikte?
Yok, istifa etti. İstifa etti ama e, bu e, şeyden sonra işte mesela biraz önce dediğim gibi bir kan kaybıydı. Sonuçta hem milletvekiliydi hem de e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı. E, partiden istifa etti zannediyorum sekiz Nisan'da Twitter'dan bir açıklamayla. Ama bu kongreden e, sonra e, G İ K üyesi olarak tekrar e, partiye döndü. E, mesela bir, işte bir kan kaybı yeniden geri e, giderilmiş oldu. E, evlilik açısından da mutluluklar diliyoruz. En azından e, artık yakınmaz çünkü e, hanım torpiliyle İstanbul basını e, ona mutlaka kucak açacaktır.
Peki, şimdi İzmir gündemine geçmeden önce e,